Merhaba Pendik TV izleyicileri, ben Şefika Kaplan. Yunus Emre Kültür ve Sanat Merkezi'nde Pendik Halk Eğitim Merkezi Türk Sanat Müziği Korosu Gündoğdu Duran ve Ödüllü Şarkıları isimli müzik gösterisini icra etti. Etkinliğe pek çok sanatseverin yanı sıra Pendik Kaymakamı, Pendik Belediye Başkanı ve ilçe protokolü katıldı.
Pendik Halk Eğitim Merkezimizin Türk Sanat Müziği Korosu'nun gerçekleştirmiş olduğu bu muhteşem geceye hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Çok hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz. Konuşmaları yapmak üzere ben bugün Halk Eğitim Müdürümüz Sayın Turan Genç'i mikrofona davet ediyorum. Sayın Müdürüm buyurun lütfen.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, çok kıymetli Cumhuriyet Savcım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, çok değerli daire amirleri, sivil toplum kuruluşları, basınımız, çok değerli basınımız, çok kıymetli Pendikliler. Bu güzel gecemize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sayın Kaymakamım, esasında biz bir kültürü bize devredilmiş, bize emanet edilmiş bir kültürü yürütmenin derdindeyiz. Onu gelecek kuşaklara ulaştırmanın derdindeyiz. Bütün derdimiz, meramımız bu. Bu sebepten ötürü muhakkak her ay biz bir şekilde halkın karşısına çıkıyoruz. Bugün de bu güzel gecede Türk Sanat Müziği'ni inşallah icra edeceğiz. Bu sebepten ötürü bu güzel geceye hazırlanan başta şefimiz, çok değerli koristlerimiz, çok değerli kursiyerlerimiz, hepsine ayrı ayrı hepinizin huzurunda tek tek teşekkür ediyorum. En başta değerli hocam Pınar hocama, onun emeği çok fazla, 2 yıldır kurumumuza çok ciddi bir şekilde emek veriyor. Çok değerli sanatçılarımız var aramızda, sanatseverlerimiz var aramızda. Özellikle Seniha Hanım, kendisine ayrıca çok teşekkür ediyorum. Zahmet verip buraya geldi. Her seferinde onu yoruyoruz. Çok çok teşekkür ediyorum efendim. Sayın Başkanım, Sayın Kaymakamım, özellikle bugün burada bir hususa özellikle vurgu yapmak istiyorum. Malumunuz bizim bu yıl kurslarımız biraz gecikmeli olarak açıldı. Bir iki ay gibi bir gecikmeyle açıldı. Ama Allah'a şükür hamdolsun kurslarımızı artık açmış olduk. Ve şu anda Pendik'in hemen hemen her kültür merkezinde belediyemizin, okullarımızın, kamu kurumlarımızın, halk eğitim merkezimize bağlı birçok yerde, merkezde kurslarımızı açmış bulunmaktayız. Tabii bu biraz meşakkatli oldu. Artık biz kısıtlı olarak açıyoruz. Yani tanımlanan kısıtlı saatler doğrultusunda açıyoruz. Ama bu konuda en şanslı ilçe biziz. Çünkü en yüksek kotayı biz aldık. Tabii bunu ben özellikle burada bilmeyenler için özellikle vurgulamak istiyorum.
Başka ilçelerde 10 bin, 15 bin, 20 bin gibi saatlerde kurslar açılırken biz çok şükür 65 bin gibi yüksek bir rakamla kotamızı belirleyip açtık. Bunda en başta Sayın Başkanımız Ahmet Cin'in çok büyük bir katkısı oldu. Hepinizin huzurunda kendisine çok teşekkür ediyorum. Onun sayesinde oldu, sağ olsun başkanım. Hizmetleri sadece alanda yürümüyor, aynı zamanda kurslarımız konusunda da bize yardımcı oldular. Kendilerine ayrıca çok teşekkür ediyorum. Ben çok fazla uzatmadan hepinize tekrardan hoş geldiniz diyor. Ayaklarınıza sağlık. İyi bir akşam diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sayın Kaymakamım, çok değerli savcım, değerli Halk Eğitim Müdürümüz, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz, değerli misafirler, hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Bizi dinlemek için gelmediğiniz için hemen kısa keseceğiz. Sanatçılarımız da sabırsızlıkla bekliyorlar. Ben öncelikle bu toplantıyı, bu organizasyonu gerçekleştiren Halk Eğitim Müdürümüze teşekkür ediyorum. Hakikaten yapmış olduğu faaliyetlerde çok etkin bir şekilde bu faaliyetlerde bulunuyor. Özellikle son kendisinin göreve geldiği andan itibaren de halk eğitimin ne kadar aslında değerli bir kurum olduğunu biz de bir kez daha hissetmiş olduk. Biz de bu noktada elimizden gelen gayreti, desteği göstermeye devam edeceğiz bundan sonraki süreçte inşallah. Ben dediğimiz gibi sözümü kısa kesiyorum. İyi seyirler diliyorum. Hayırlı akşamlar.
Değerli başkanım, sayın savcım, İl Tarım Müdürümüz, kıymetli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, gerçekten Sayın Başkanımızın söylediği doğru. Bugünlerde artık biz de şey gibi, televizyon dünyası gibi artık şeyi açıyoruz. Mevsimi açıyoruz, sanat mevsimini. Bu salon bundan önce olduğu gibi kim bilir ne güzel temsillere, ne güzel sanat gecelerine şahit olacak bundan sonra. Hayırlı olsun. Bu güzel gecede emeği geçen başta Halk Eğitim Müdürümüz Turan Bey'e ve ekibine şükranlarımızı arz ediyoruz. Ben de sizler gibi, evet, Turan Bey'i bir alkışlayalım o zaman. Ben de sizler gibi sabırsızlıkla gecenin ilerlemesini bekliyorum. İyi seyirler diliyorum. Emeği geçen herkese şükranlarımı arz ediyorum. Ev sahipliğinden, salonu tahsisinden dolayı da belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz. İyi seyirler, iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim. Hoş geldiniz. Değerli eşim Gündoğdu Bey adına düzenlenen birçok gece, konser ve güzel anılar film şeridi gibi gözlerimin önünden geçti. O hep kalbimizde. Eserleri ile, sevgisiyle ve gururla yaşıyor. Saygılarımla çok teşekkür ediyorum.
Pınar Hanım'a yardımlarına, büyük emeklerine dolayısıyla sonsuz sevgiler.
Ne güzel Pendik'i sanatla dolu görmek. 2 gün önce de konserimiz vardı. Yine böyle doldurmuştunuz. Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Yine aynı şekilde dolu. Bu da bizim izleyicimizin bizi takip ettiği, sevdiği, beğendiği şarkılarımızı, koromuzu beğendiği anlamına geliyor. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Benim bir ailem var tabii ki. Annem, babam, öz ailem, eşim, kızım. Ama bir de manevi ailelerimiz olur. Hepinizin de vardır. Bunlardan biri Gündoğdu Duran'dı. Benim babam gibiydi. Her gün arardı, her gün görüşürdük. Seni Hanım'la da keza öyle. Benim için önemi, yeri çok başka. Şarkıları da görüyorsunuz ne kadar güzel olduğunu. Onu bugün güzelliklerle analım, ruhuna gitsin. Çok mutlu oluyordu. Onunla ilgili her şeye çok mutlu oluyordu. Eminim şu an bizi huzurla dinliyordur. Buradan ona alkışlarımız gitsin. Tekrar Beste Hanım, Mustafa Bey, Fatih Bey'i göremedim. Öyle mi? Tamam. Hele gel. Bakın torunu. Gel tatlım. Ah kuzum. Aha, gel böyle. Güzel piyano çalıyor, resim yapıyor. Bir sürü dil biliyor. Çok yetenekli bir çocuk.
Kanmadan sahte sevgiye gözlerim gönlüne baksın. Anladım sevgilim diye beni aldatacaksın. Sevda bir deli rüya, bir deli rüya. Neye yarar gelse bahar, gülse de dünya. Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel.
Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel.
Bu akşam, her akşamdan sana pek çok muhtacım, sana pek çok muhtacım.
Ne Zulmetsen ah etmem sana. Her iki cihanda gül kanatlı teninin kokusunu özledim, özledim sımsıcak nefesini özledim, özledim sohbetini, o sesini özledim. Gelmedin göz bebeğim, can yoldaşım gelmedin. Özledim tenini, kokusunu özledim, özledim sımsıcak nefesini özledim, özledim sohbetini, o sesini özledim. Gelmedin göz bebeğim, can yoldaşım gelmedin. Cennetten süzülüp gelir gibisin. Neşeli, sevinçli, zevkli, name name şakıyorsun, name name şakıyorsun, name name şakıyorsun. Yorgunum dostlarım, yorgunum artık. Vefasız yıllara dargınım artık. Tutmadı ellerim, sıcak ellerim. Duymadım aşk denen tatlı sözleri. Taşım.